A Haber ekranlarından mutlu günler. Günün ikinci yarısında ekonomi dünyasında öne çıkan gelişmeleri ekranlarınıza getireceğiz efendim. Madde madde anlatacağız. İlerleyen dakikalarda konuklarımız da bize eşlik edecek. Sayın seyirciler, önce konut satışından bahsedeceğiz. İki haftada beş milyar altı yüz elli milyon lira değerinde konut satıldı. Emlak konutun e, satış rakamı bunlar. Kampanya başlatıldı, faizler düştü ve cazip ödeme koşulları vardı. Vatandaş da harekete geçti, talep harekete geçti ve konut satışında yükselişi takip ettik kampanya dahilinde. Babalar Günü alışverişi ciroları arttırdı bu arada. yirmi bir Haziran Babalar Günü. Geçen yılın Babalar Günü'ne oranla ciroların yüzde altmış seksen bandını yakaladığından söz edebiliriz. En çok tişört, gömlek ve oyun konsolu ve cep telefonu satışı gerçekleştirildi. Son gelen veriler e, bu çerçevede. S G K tarafından karşılanan ilaç sayısı sekiz bin altı yüz otuz altıya ulaştı. Bakan Selçuk açıkladı rakamı ve hemen günün son gündem maddesi, öne çıkan gündem maddesinde iletelim. Beyaz eşya ve mobilya satışları hareketlendi. Bu hareketin arkasında elbette az önce bahsetmiş olduğumuz konut satışı var ve bir diğer önemli gelişme de düğün sezonunun başlamış olması. Peki kampanyalar var mı? Fiyat aralıkları nasıl seyrediyor? Bu konuya ilişkinde konuklarımızın görüşlerini alacağız efendim. Önce sizlere hemen konuklarımızı takdim edelim. MÜSİAD Genel Başkan Yardımcısı Adnan Bostan bizimle birlikte. Adnan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve Mesut, teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum size.
Mesut Öksüz de bize eşlik ediyor. Züccaciyeler, Züccaciyeciler Derneği Başkanı kendisi. Zücder Başkanı, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Efendim şimdi iki önemli gelişme var. Biri konut satışındaki artış ki önemli oranda talebin arttığını görüyoruz e, ve orada talep harekete geçti. Bir diğer başlık ise düğün sezonu. Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi düğün sezonu da başladı. Hemen önce bir mobilyaya bakalım, bir de ev eşyası tarafına bakalım. Adnan Bey, ilk olarak size sözü bırakmak isterim. Nasıl bir hareketlilik söz konusu? Talepteki o son durumu ve fiyatları bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikli olarak az önce sizin de haberde belirtmiş olduğunuz gibi konut satışındaki artış özellikle yeni evlenen çiftlerin kirada oturmak yerine bu faiz oranlarıyla beraber daha imkanlı bir şekilde yeni konuta yöneltti. Yeni konutla beraber de özellikle mobilya sektöründe standart belki normalde alacakları ürünün daha da fazlasını talep ederek mobilyaya doğru bir ilginin artışını görüyoruz. Bu konuda zaten olmazsa olmazı sadece tek ayaklı olarak konutta değil, aynı zamanda da çok önemsediğimiz düğün sezonunun açılması da bizim için önemliydi. Bir te
Evet, buyurun, duyuyoruz sizi.
bir, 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 e, bir Temmuz itibariyle özellikle düğünlerin açılmasıyla beraber, düğünlerin yapılmasıyla beraber bu konudaki ilerleme çok daha hızlanacaktır. Mobilya sektörü özellikle hem İstanbul'da hem de e, İnegöl, Ankara, Kayseri olmak üzere ve şehir mağazacılıklarıyla beraber Hızlıca sürüyor. Çok büyük kampanyalar oluşturdu. Özellikle mobilya sektörü bütün etkileriyle beraber daha fazla e, tüketiciye ulaşmak, özellikle yeni evlenen çiftlere bu koronavirüs sonrasında daha fazla destek olabilmek açısından e, büyük kampanyalar var şu anda.
Peki e, bu kampanyalar aynı zamanda tabii Haziran'la birlikte e, organize perakende de gördüğümüz bir sezon indirimi kampanyası var. Aynı zamanda evlenecek çiftlere özel de kampanyalar geliştiriliyor. Yani e, burada tam anlamıyla düğün paketi belki diyebiliriz. Paketler hazırlanıyor. Orada biraz bize fiyat aralıklarından bahsedebilir misiniz? Ortalama nedir? Fiyatlar geçen yıla göre e, artış mı kaydetti? Yoksa pandemi sonrası tüketici düşkünlüğü fiyatlar aynı oranda mı tutuldu?
Bir kere şöyle bir durum var. Sonuçta üretim sürekli devam ettiği için özellikle bu pandemi sürecinde üretimleri artan üreticilerimiz bunları daha imkanlı bir şekilde tüketiciyle buluşturmak arzusundaydı. Bunlar için elimizdeki stoklarla beraber, mobilya sektörü elindeki stoklarla beraber daha büyük kampanyalar ve indirimler yaptı. Özellikle yeni evlenen çiftlere daha cazip gelebilmesi için burada toplu mobilya satış yerlerimiz olan İstanbul'daki Masko Modokusu'ndan İnegöl'üne kadar olan birçok yerdeki mağazalar bu konuda hem camlarında hem de diğer yerlerde mağazalarda hem sanal ortamda e-ticaret üzerinden hem de normal mağaza ziyaretlerinde bu indirimli fiyatları uyguluyorlar.
Hemen Mesut Bey'e dönmek isterim. Tabii ki ev ve mutfak eşyası da vazgeçilmez. Düğün alışverişi yapılırken vazgeçilmez aslında listenin ilk sırasında yer alan eşyalar diyebiliriz. Efendim sizin tarafta durum nedir peki? Satışlara olan ilgiden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, ay, Haziran başıyla beraber e, satışlarımızda şimdi görüştüklerimizde gerçekten e, pandemi önceki satış rakamlarına yavaş yavaş ulaştığımızı görüyoruz. Özellikle bu kamu bankalarının yaptığı kredi de bize ilaç gibi geldi açıkçası. E, onunla beraber artık insanların yavaş yavaş e, sektörümüzdeki firmaları ziyaret edip proforma faturalar yapıp bu faturalarla e, kredilerini alıp alışveriş yapmaya başladıklarını görüyoruz. E, açıkçası yine korkarak başladık ama gerçekten çok hızlı e, gelişiyor şu an. Tabii çeyizden de iki üç aydan beri geriden geliyor olmak çeyiz satışlarımızdaki hareketlilikle e, bayağı toparladı diye düşünüyorum Şafak Hanım.
Peki en çok ne satılıyor?
En çok tabii bizim satışımızın yüzde ellisi elliye yakını çeyiz e, ürün grupları. Daha çok çeyiz paketlerine karşı bir ilgi var. E, tabii iki üç aylık o birikmiş bir çeyiz alışverişiyle beraber e, totalde çeyiz alışverişlerindeki normal paketler, tencere setleri, tava setleri, porselen setler, çatal kaşık takımları, nevresim takımları gibi böyle genelde firmalarımızın paketleri de var. Bu tür ürün gruplarına yoğunlaşma olduğunu görüyoruz Şafak Hanım.
Efendim dilerseniz bizi izleyenlere de aslında e, buradan hemen aktaralım. Belki evlenmek isteyenler, çeyiz düzmek isteyenler fiyatları da merak ediyordur ki sizin tarafta da şimdi bir e, paket olduğunu öğrenmiş durumdayız. Bir çeyiz paketi de var. Peki burada fiyat aralıkları nasıl?
Şöyle söyleyeyim, tabii bazı e, çiftler genelde altı kişilik paket alanlar da var. on iki kişilik tabii bizim en çok sattığımız ürün grupları genelde on iki kişilik e, set grupları üç bin liradan başlayıp altı yedi, ondan sonrası tabii altı yedi bin liraya kadar istekleri birçok şeyi karşılayabilecekleri paketlerimiz var. Tabii onun üzerindeki artık çok lükse giden şeyler de saymazsak üç bin lira ile altı bin lira arası bütün çeyiz ihtiyaçlarını halledebilirler şu an tüketicilerimiz.
Bu arada tabii ki elektronik ev eşyaları da e, yine e, sizin kategorinizin altında yer alıyor. E, ev eşyaları tarafına girmekte. Orada peki e, bir değişiklik söz konusu mu? Talep nasıl ve aynı zamanda yine e, internetten en çok satılan ürünlere baktığımızda Covid döneminde elektrikli ev eşyalarına ilginin ne kadar yoğun olduğunu görmüştük. Bu e, ilgi devam ediyor mu?
Evet, küçük elektrikli ev aletleri grubumuz pandemi sürecinde aslında zararı en az hisseden grubumuz oldu. Tabii burada berberlerin, kuaförlerin kapalı oluyor olması o dönemde daha çok e, saç düzleştirici, saç kesme makinesi gibi ürünlere karşı bir dönem bayağı bir ürün sattık. Baskül satışlarımız artmıştı söylediğimiz gibi. Bunun yanında inovatif ürün dediğimiz ekmek yapma makinesi e, artık her evin, çeyizlerin bile artık temel ana kalemi haline geldi. Yoğurt yapma makineleri e, çok talep gördü. Tabii evde daha çok vakit geçirdiğimiz için evdeki küçük elektrikli ev aletleri ihtiyacı, özellikle beylerin de mutfağa girmesiyle buna talepleri arttı. Dolayısıyla genelde küçük beyaz küçük elektrikli ev aletleri satışları e, pandemi sürecinde biraz e, çok e, pozitif olarak ayrıştı bizim diğer ürün gruplarımızdan. Bu dönemle beraber işte Babalar Günü'yle başladı. Bununla ilgili firmalarımızın hazırlıkları var. Saç, sakal e, düzleştirici gibi ürünlere karşı bir e, yoğunluk gözüküyor bizim ürün gruplarımızda. Ama küçük elektrikli ev aletleri iyi geçirdi diyebiliriz bu grup dönemi.
Hemen mobilya üzerinde de pandeminin etkisine bakalım. Adnan Bey, şimdi evde çok fazla zaman geçirdik. Peki bu mobilya tercihlerinde bir nedene e, değişikliğe neden olur mu? Örneğin işte tekli oturma gruplarındansa L koltuklara geçiş oldu mu? Şimdi balkonlar çok revaçta, yeni evler, özellikle balkonlu evler tercih ediliyor. Balkon mobilyalarına ilgi nasıl?
Aslında bu konu çok önemliydi. Çok teşekkür ediyorum sorunuz için. Çünkü pandemi sürecinin olumsuz tabii ki sağlıkla alakalı birçok etkisinin yanında aslında olumlu olan güzel bir şey vardı. Beylerin evde nerede yaşadığının farkına vardılar. Ve eşlerin özellikle ev konusundaki isteklerinin artık kulaklarını tıkamak yerine onları kulaklarını açtılar ve onların isteklerini yerine getirmeye başladılar pandemi sürecinde. Çünkü evdeki yaşam, özellikle yaşadıkları mekanlardaki koltuklar, dolaplar, mutfaklar, bütün eşyaların tamamı ne kadar önemli olduğunu, tarzlarının ve modellerine kadar her şeyi çok önemsediler ve hızlıca evlerindeki renovasyona gittiler ve birçok şeyi değiştirdiler. Daha rahat oturma gruplarına, çalışma masalarına çok daha farklı bir şekilde talep gördü. Özellikle her evde uzaktan çalışma imkanı sağlayabilmek için rahat çalışma masaları, bazen bir kütüphanelerle hızlıca teminleri oldu.
E, bu evdeki yaşantımızı değiştirdi. Aynı zamanda balkon mobilyaları, yani bahçe mobilyaları konusunda özellikle talebi de arttırdı. Ve Türkiye'de artık yerli olarak üretilen birçok bahçe mobilyası fazlasıyla üretimle beraber hızlandırdı e, satışlarını ve onlar da bu şekilde piyasadaki ihtiyacı karşılıyor. Aslında burada çok önemli bir nüans var. Özellikle bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü birçok insanın bazen tüketicinin kafasında şöyle bir durum oluyor. Özellikle pandemi sürecinde hijyen ve kurallarla alakalı olarak bütün mobilya mağazalarımız hepsi hijyen kurallarına gerekli olan şartları yerine getirmek için çabalarını gösteriyorlar. Ama bu arada tüketicilerimiz eğer arzu ederlerse mağazaya gitmek, dışarı çıkmaktan imtina ettiği durumlarda markalarımızın mağazalarını telefonla arayarak WhatsApp veya buna benzer birçok uygulama üzerinden canlı olarak mağazaları gezebilirler. Bu hizmetleri veriyorlar. Çünkü yeter ki onların talepleri ve hizmetleri ne şekilde sağlanırsa mobilya sektörü bu konuda ellerinden geldiği imkanlar ne el veriyorsa bu konuda hizmet ediyorlar bu konuda.
Şimdi sektör bir yandan da e-ticarete daha fazla ağırlık vermeye başladı değil mi? Yatırımlar da bu kanala kayıyor.
Ki şu anda e, özellikle sektörümüzde çok ön plana çıkan bir iki marka ile beraber gitse de artık e, yeni yatırımcılar çoklu ortaklıkla, çoklu ortaklık sistemleriyle beraber mobilya sektöründe hem Türkiye'de hem de dünyada söz sahibi olabileceğimiz oluşumlar e, yakında çıkacak. Bu markalarımızla beraber de e-ticaretin insanların uzak kalmaması gerektiğini ve mobilyalarınızı çok rahatlıkla beraber internetten seçebilir. Bakmak istediğiniz veya tekrardan rengine bakmak istediğiniz veya detaylarını incelemek istediğiniz zaman da e, mevcut mağazalarda bunları inceleme fırsatı olacaktır. E-ticaret bizim için çok önemli. Sadece Türkiye için de değil, e, Şafak Hanım, dünyaya ihracatımız açısından da çok önemsiyoruz bunu.
Evet.
Çünkü e, dijitalleşmemiz gerekiyor. Bu konuda da hem mobilyada hem de evin dekorasyonu kısmında da teknoloji imkanlarını kullanmamız lazım.
Peki Adnan Bey, Mesut Bey çok teşekkür ediyorum efendim aktardıklarınız için, değerli katkılarınız için efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın seyirciler, sektörün nabzını tuttuk efendim. Evlenecek olanlara son fiyatlarla ilgili bilgiyi de vermiş olduk. Hem mobilya hem de ev eşyası tarafında ve bu güzel sohbetle de biz ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi veda zamanı. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Halkbank Ekonomi Bülteni'ni sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
Türkiye.